Evet dostlar, uzun süreden sonra yeniden bir canlı yayına hoş geldiniz. Hatta şöyle yapayım bir dakika. Şöyle. Evet. Bir bazı kişiler gelmiş. Aboneler, abone olanların isimlerini okuyorum dostlar. Abone olanların isimlerini okuyorum. Yayına like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olanların ismini okuyorum dostlar. Şöyle. Canlı yayını aboneler ya da canlı yayını aboneler sohbet edebilir diye yaptım. Yani bu yazan kişiler abone olmuş demektir. Yani okuyorum isimlerini. Gerçek adınız ne yazabilir misiniz? Cobra Kai 53 ve Real Natro bilmem ne 667'ye çıktık dostlar. Evet bakalım. Şu anda 2 izleyici olarak gözüküyor. Abone olanların isimlerini okuyorum dostlar. 667 aboneyiz. Sadece 2 kişi var şu anda. Bir bazı kişilerin gelmesini bekleyelim. Berkay, benim adım Rızvan 6F. Yayıncılar yani izleyiciler de şey yapsın diye öyle dedim. Rızvan adını okudum, Rızvan. Evet, abone olanların kanalını yani abone olanların isimlerini okuyorum. Rızvan kalp. Şöyle kalp yapayım. Bir elim telefonda olduğu için yapamıyorum. Evet, yayına bir bazı kişiler daha gelsin. Evet, 668 abone olduk. Benim yayınım sadece 2 kişi olarak gösteriyor. Şu an kaç kişiyiz dostlar, yazabilir misiniz? 668 olarak gösteriyor şu an. 6 kişi oldu. Abone olanların isimlerini okuyorum dostlar. SGR Q8 Q8. Gerçek adınızı yazın. Ben de okuyayım. Yalnızca aboneler modunu açtım. O yüzden kim mesaj atarsa onun abone olduğunu anlıyorum. SGR Q8 kanalına okudum. Kalp, hatta kalp yapayım. Diğer yarımını da siz yapın dostlar. Ben yapamıyorum. Evet. Yayına yeni gelenler için söyleyeyim. Kanalıma abone olanların isimlerini okuyorum. Kanallarını okuyorum. Kanal adlarını, isimlerini okuyorum ve kalp yapıyorum dostlar. Kalp nasıl yapacağım? Böyle yapıyorum işte. <laughs> Evet.
Bakalım. 669 olduk dostlar. Kim abone oldu yazabilir mi? Evet dostlar. Adınızı okuyorum dostlar. Kim abone olduysa lütfen adınızı yazın. 670 olduk. Gerçek adınızı okuyorum. Abone olanlar kim? 671 olduk. Abone olanlar lütfen yorumlara yazabilir mi? Adınızı okumaya çalışıyorum. 670 olduk. Berkay numaramı ara. Şimdi arayamam. Çünkü canlı yayındayım. Dostlar, abone olanlar... Oğlum ne oluyor? <laughs> 670 671 oluyor. Abone olanlar kanal yani adını yazabilir mi? Adlarını okuyorum dostlar. Bakalım bu yayında 700 abone olabilecek miyiz? Çünkü 700 aboneye dostlar az kaldı. Kanal bir dakika. Şimdi yayından sonra okurum. Bir dakika. Bir kağıt alacağım. Kağıda abone olanların adını yazacağım. Bir dakika. Kağıt var mı? Kağıt, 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 aş. Şöyle bir. Tamam. Geldim, geldim, geldim. Evet. Evet dostlar. Abone olanların ismini bu kağıda yazıyorum gördüğünüz gibi. Şu anda hala 671 izleyici var. Ay 671 izleyici değil, 661 abonemiz var. 71 671. İki kişiyiz. Adınızı yazıyorum bir dakika. Meto Baba 01. Bir dakika. Şöyle. Bu arada şöyle gözüksün. Yeni gelenler için söyleyeyim. Abone olanların kanalını kağıda yazıyorum. Bir dakika yazamıyorum. Nasıl yazacağım? Meto Baba. 2 dakika şöyle bir dakika. Meto Baba 01. Meto Baba 01. Evet. Kanalına yazdım. Bir kişi de ne oldu? Evet dostlar, yeni gelenler için söyleyeyim. Abone olanların kağıdını Mete adım. O zaman normal Mete yazalım.
Bardakların oradaydı. Yok şimdi.
Evet, Mete yazdım. Abone olanların ismini kağıda yazıyorum dostlar.
Nasıl bilmiyorsunuz ya?
Evet. 672 oldu. Kimler yazdı? Nafiye Top Yalin.
Ne biçim insansınız siz ya?
Evet.
Evet dostlar. Abone olanlar yazabilir mi yorumlara? Abone olanları yorumlara adını yazsın. Kağıda, gördüğünüz kağıda abone olanları yazıyorum. Şuraya da başlık ekleyeyim. Abone olanlar diye. Abone olanlar. Bir dakika. Tamam. Oldu. Olanlar belli olsun diye. Şöyle bir dakika. Tamamdır. Evet. Abone olanların ismini kağıda yazıyorum. Yeni gelen izleyiciler için söyleyeyim. Kanka moderatörlük versene. 673 olduk. Bir kişi daha abone oldu. Abone olanlar lütfen onu yazabilir mi? Kağıda yazacağım. Babayız babalar bilir sadece adını yaz. Evet, abone olanlar yorumlara adını yazsın. Bir dakika, şunu da yazayım. Babayız babalar bilir sadece adınızı yazıyorum. Cesur Karataş yazıyorum bir dakika. Cesur Karataş yazıyorum. Evet. Napred adım. Napred. Hemen yazıyorum bir dakika. Yayına yeni izleyiciler gelsin. Evet. Yeni gelen izleyiciler için söyleyeyim. Kanala abone olanların adını yazıyorum. Evet. Şu anda abone olanlar yerinde Meto Baba 0 ve yani Mete var. Babayız Babalar Bilir sadece bu kanal var. Cesur Karataş ve Napred var. Evet. Siz de abone olursunuz. Adınızı yazabilirim. 674 olduk.
Roblox oynuyor mu? Oynuyorum evet. 673'e düştük dostlar, hadi. Bu birkaç dakikada 680'e <clears throat> çıkar mı? Ay bir dakika. 672'ye düştük. Evet, abone olanlar yorumlara yazabilir mi? Dostlar böyle giderse yayını kapatacağım. İzleyiciler azaldı. 673'e düştük. Çıktık. Abone olanlar yazabilir mi? Evet, yeni gelenler için söyleyeyim. Abone olanları kağıda yazıyorum. Şu anda okumadıklarım var mı? Bir bakıyorum. Yazdım. Rızvan'ı da yazayım bir dakika. Bir dakika, kalemim yazmıyor. Evet. Evet dostlar, yayına bazı kişiler gelmezse artık böyle devam ederse yayını kapatacağım. Evet. İzleyiciler gelsin. Tekrardan bir şey yapalım çünkü izleyicilerimiz düştü. 2 izleyici düştük. 3 izleyiciye çıktık. Evet dostlar, abone olanların isimlerini yazıyorum. Daha kim var? Yorumlara yazın. İzleyici 3, evet. Dostlar abone olanlar isimlerini yazacağım. Şu anda birkaç kişi var yani Meto Baba yani Mete. 1, 2, 3, 4, 5 kişi var. 6-7 kişi yeni abone saydım. Hiç izleyicimiz artmıyor dostlar. Böyle giderse canlı yayını kapatacağım.
Dostlar, canlı yayını kapatmak. Hiç izleyici gelmiyor. Bir izleyiciye düştük. Neyse dostlar, bir dahakine görüşürüz. Herkese görüşmek üzere. Goodbye.